Merhaba arkadaşlar, bugün ise en popüler Shorts videolarımızı bakıyoruz. yüz böl, yüz video kutlaması. Birinci sırada bu kedi bulunuyor. kırk yedi like. İkinci sırada. Üçüncü sırada bu bulunuyor. Ama şimdi Ravza'nın şimdi Ravza'nın abonesi yüz yirmi üç, yani yirmi üç, ama aynı görüntüleme var. Bu açan seksen sekizinci açan video çıkmışım. O zaman da. O da ilk kedi videosu.
Çekersen.
Ve bu da en popüler beşinci video. Şimdi en popüler videolarımızı bakacağız. Bu dünyanın en güçlü imparatorluğu.
Çekersen. Bir veresin ki sonra yıka.
Şimdi Makedonya İmparatorluğu. En popüler ikinci video. Üçüncüsü bu. Bence bu birinci olabilirdi yani, çok güzel çünkü. İki, dördüncüsü bu yani, alakası yok ama bu. Ve en uzun ve en popüler beşinci video. Sesle karışmasın.
Bugün sizlerle birlikte Avrupa'daki ülkeleri tahmin ediyoruz. Bu Finlandiya. Çok kolay. Bu da Beyaz Rusya.
Babaanne.
İsveç'tir bunun adı. Bu da Bulgaristan'dır. Polonya'dır. Aa, bu ne lan? Aa, tamam. Yanlışlıkla buldum. Karadağ, Malta, Türkiye. Tabii ki Türkiye olmazsa olmazı tabii.
Olta demişim ya.
Ama bu ne? Birleşik Krallık. Evet. Hadi gel tekrar deneyelim. Kıbrıs Cumhuriyeti. İsviçre.
İsviçre.
Ee, İsveç. Vatikan. Tamam, bu kolaydı zaten. En kolay bu ya. Belli bayrağından. Estonya, bunun vardır bir de e, dokuz tane bölümü, onları da yapacağız diğer videolarda. Avrupa ama. Avrupa alemi. İngiltere.
Bu arada yapmayacağız videoları.
Lüksemburg.
<clears throat> Çünkü sildim zaten.
Nedir ya bu? Neydi bu?
Gördünüz. Video çekmiyorum yani.
Oraya İtalya.
Anlaşıldı ki sildim yani. Çok uzun olacak bunun serisi.
Macaristan'dır bu. Hadi güzel gidiyoruz. Bosna Hersek.
Hatta daha uzun bile sürecek yani.
Cebelitari, tamam bu kolaydı. Ukrayna.
En az bin video sürer.
Bu arada sesim üzerinde daha hastayım.
Çünkü bazı şeyleri bilmiyorum ve utanmak istemiyorum.
Kendi kendime zor işitiyorum yani.
Ondan
İşitme duyumu kaybettim bildiğin.
bir iki video çektim.
Letonyalı.
Bakalım kaç dakika.
Badalası.
Oho, daha sekiz dakika var. Hadi nasılız?
Badalası. Bu nasıl ada?
This app will let you use your phone as a projector.
Aa, reklam çıktı burada da.
Download now for free and enjoy.
Şşt, unuttum. İnterneti kapayabilirsen bunu. İnterneti kapat. Tamam artık.
Bu arada interneti kapayınca e, video çekebiliyorum yani.
Litvanya bu da. Bulgaristan. Hırvatistan.
Orada sorun yok.
Çekya. Norveç. Finlandiya.
Ben şimdilik tuvalete giriyorum.
Letonya.
Bu arada Dallas sesi açık olduğu için.
Galler. Fransa.
Bay bay.
Hollanda. Slovenya. Arnavutluk, Arnavutluk evet. Danimarka. Portekiz. İskoç, Azerbaycan, Kazakistan, Kazakistan. Bunun iki Türk bu arada. Bilmeyenler varsa artık. Yok be, ne diyorum ya. İzlanda'nın kimiydi lan? Ha hatırladım. Malta. Mon Monaco muydu lan bunun adı? Monaco değil ya. Liechtenstein. Evet. Ya bu neydi? Bu bu İspanya mıydı?
Jersey. Çok saçma. Sırbistan. Romanya.
Selamun aleyküm kardeş.
Monaco'yu.
Yalnız buna koyun dedim.
Almanya.
Buna koyun.
Sırbistan. Bak sıfır yanlış yapacağım sürekli.
Anladım.
Buralar Belçika. Evet.
Belişka dedim ya.
Birleşik Krallık. Polonya. Tabi olmaz olmaz olmaz.
Hep arada sırada unutuyorum cümleleri.
Kuzey Makedonya biz, biz olduğumuz yerimize geldi. Allah yanlış yaptım.
Ya, <laughs> ya bunda nasıl yanlış yaptım?
altmış iki soru bildik. Tamam.
Ya Ohri'de bulunuyorum, spoiler.
Ya o. Neyse dur çık.
Ya.
Başka yapalım. Haritalar çok kolay geldi bana.
Zaten haritaları çok iyi bilirim yani.
Tabii en sevdiğim harita tabii çok kolaydır.
En iyi bildiğim haritadır.
Ah, kolay.
Yani hiç yanlış yapmayacağım kesin. Yani hatırlamıyorum.
Şimdi çarpı onların bayrağını karıştırabiliyorum bazı.
Çok hiç hatırlamıyorum. Budur.
Çok karıştı ara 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 ara.
Başladığım zamanlara, oyun videosu başladığım zamanlardan beri galiba. Bir üçüncü, dördüncü videosu vardır.
Zaten çok biliyorum bayrakları. La bu Vatikan. Vatikan evet. Ukrayna. Hepsini gösterecek bu Makedonya var idi. Evet Macaristan. Türkiye. Tabii ki Azerbaycan'dır bu. Bu da tabii ki Kazakistan'dır. Bu da tabii ki Türkiye'dir. Avustralya, Portekiz, Kosova, San Marino.
<laughs> Yani ben ülkeleri biliyorum ama bayraklarını yanlış yapabilirim.
Oh. Dur la oğlum. Neydi unuttum adını. Bunun da unuttum adını.
Adlarını yanlış yapabilirim ama çok iyi biliyorum ikisini, iki tanesini.
Malta. Oha hatırlamıştım ya, unuttum ya.
Oho, yarısına gelmişiz bile.
İşte Lüksemburg falan filan işte.
dokuz dakikadan dur bakalım.
Ben unutacaktım Danimarka'yı, en kolayını unutacaktım az için.
dört dakika daha vardır, bekleyelim. Yani toplam dakika on iki dakika video biter.
Ermenistan,
Hatta on üç dakika olabilir.
Karadağ, yanlış yapmadım, Romanya, Polonya, Arnavutluk, İspanya, Leto, Me, Kuzey Makedonya.
Biraz uzatabilirim.
Ya bunun adı neydi? Bu adını boş verin.
Adını hep unutuyorum ben. Bütün ülkelerin.
Evet, bitti.
Arada sırada hem ben bakarım. Oh, rahatıma keyif yani.
Yes. Diğer seviyeler. Bakın bu arada şunu dokuz dokuza yaptım yıldız olarak.
Bu arada Bu da yüzüncü video. Yani yüzüncü video yani.
Allah.
Yüzüncü video. Ne? Yüzüncü video.
Dört bayrak bu kolay gelebilir. Gallar. Tamam. Faroe Adaları. Tamam. İspanya. Tamam. İzlanda. Tamam.
İzlanda'ymış o.
Tamam. Belçika. Ya bu en kolay şey olabilir belki. Böyle yapıyorsun elleri.
Hep unutuyorum ya.
Ne gelirse. Baktığımıza. Evet. He, karıştıracağım. Karıştırma şeyi çok fazladır. Cebeli Tarık bilmezdim ülke olduğunu ama
Ülke değildi zaten. Bir bağlı ülkedir.
sanki de.
Yani ülke var içinde ama yine de bağlıdır.
Mesela bilmedim bu Moldova'ymış, unutmuştum. Avrupa Birliği, evet.
O ülke bile değildir.
Kimse bilemez zaten bunu.
Ne arıyor burada?
İskoçya, İskoçya. Neyse bir şey diyeceğim. Şaka şaka. Slovenya, hadi bakalım.
<laughs> Ne ala?
Moldova'da, Hollanda, Ermenistan, Kazakistan, Portekiz, Danimarka, Birleşik Krallık, Monaco, Liechtenstein, İtalya, Macaristan, Kuzey Makedonya,
Ben bunu tamamen bitirmiş olabilirim. Bakayım daha, daha kaç dakika var? Hmm. iki dakika kaldı. Daha hesapladığımız kadar on iki dakika var.
neyse, Polonya, San Marino. <laughs> Ya hep karış çok dalmışım. Norveç, şu Vatikan, en dünyada en küçük ülkesi Vatikan'dır. Bilmeyen yoktur herhalde. O da bir İtalya'nın bir
Göstersin yüzünü.
Hmm.
şehrin bağımsız hali. Bunu nasıl unutayım ben?
Göstermezsin yüzünü at. Ben burada bir şey demem ama göstermezsin yüzünü sonra.
Unuttum.
İstersen bir şey olmaz.
Bal adaları mı? Aa, bu karıştırdığım yer.
Evet ha. Bu arada babam geldi.
Rusya Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna geçti. Yani anladınız, burada görünür.
Yani yüzümü göstermeyeceğim diye bir şey yani.
Andorra bir.
Zaten göstermeyeceğim.
Bu Andorra'ydı.
Budur bu oyun kanalı artık.
Letonya bir.
Başka şeyler olacak ama çoğunluğu oyun ya da oyun yani.
Kuzey İrlanda.
Çoğunluğu oyundur bu kanalın.
Artık bu var. Kanada. Avustralya. Bulgaristan.
Bakalım kaçta bir dakika var.
Almanya. Almanya. Beyaz Rusya. Bunun adı Belarus. Ama Türkçe adı Beyaz Rusya'ymış. Allah Allah.
Dur, benim kaç diyor, Belarus yazıyor.
Ben Belarus diyor ona. Hırvatistan.
İngilizce bilme, İngilizce var benim dünya.
Slovenya. Azerbaycan.
Orada Belarus yazıyor.
Bunu da bitirdik. Hadi bakalım.
Ama burada yazıyor
Ne gelirse baktığımız hadi. Şimdi iki kolay şeyi bitirdik.
<coughs> sürükle bırak.
Sürükle bırak. Bırak.
Diğer bölümde sürükle bırak yapmıştık. Hatırlıyorum sanki.
Sürükle bırak. O ne lan?
Oho, daha saniyeler var.
Artık iyi biliyor bunu.
Hadi bu video bu kadar olsun diyoruz.
Ha, yüklenmemiş video diyorum. Ben daha yeni fark ettim. Yani tabi efendim, daha yeni fark ettim tabi. Zaten fark etmiştim bir yıl önce. Bir ay önce yani bir ay çıktım için videoyu bir ay önce sayılıyor ve <clears throat> ay yine geldi. Ay o. Balkan Kralı'dan o Bra, Balkan Kralı'dan bitişi bay bay ditişi. Havalı oldu ha. Bunu kullan.